Yasin Erkan kardeşim.
Var var içeride. Kaçmış arkaya.
Ses geliyor değil mi güzel?
Aa orada. Oğlum adam burada.
Adamın çaresizliğine baksana ya.
Heh, gördüm birini.
Bulat'ta ha son saldırısının az kill var lan, 7 kill.
Kardeşim helikopter pat pat.
Devam et aşağıya doğru.
Canı sıkkın ha Bulat'ın bir tık.
Dinleyelim.
Bulat da bu aralar canı sıkkın.
Hepinizin koyayım.
Ne?
Bugün bayramın birinci günü Türk milletinin.
Ne, hepsinin.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bu legend ya.
Abi hak ettim, hak ettim.
Hak ettin, hak ettin ama alfa bir hareket yapacaksın çünkü. Şimdi.
Yo ben öyle bir şey yapmam abi.
Yo öyle bir şey. Öyle bir şey yapmam kardeşim. <laughs> Aa, bu beni tilt ediyor.
Ben inanılmaz.
Ya bağımlılık, yemin ediyorum bağımlılık.
Ben inanılmaz bir hareket yaptım arkadaşlar. Yemin ederim nasıl şu an ne yaptım biliyor musun? Arabadan inerek mermileri doşladım. Arabadan indim. Havada atmosfere karıştım, tekrar arabaya bindim.
Ama oğlum bu ne?
Daha dur, yeni başladık.
Arkadaşlar bu sandık bir sıkıntılı mı?
Yo böyle. Hep böyle.
Bu sandık gerçekten çok sıkıntılı.
Abi bir dakika, ben bunu parçacıkla alırım kardeşim. Rahat ol.
<laughs>
İki kişi hemen oyun başı harcadık ama daha vardı.
Gerçekten Allah beni yaksın.
gördüm seni.
Oyundaki en sıkıntılı çarktı ya bu. En sıkı. Bunun daha zorunu hatırlamıyorum Yani şunun gelme şansı kadar ben çok kişiye baktım.
Abi, bir dakika, ben bunu
Evet bir tanesi falan şansa bala çıkartıyor. Biz de aynısını 8000 UC'de Kong'u çıkarttıydık mesela. Ya da 6000 UC'de mi 7000 UC'de çıkarttı ama fark ettiğiniz ne kadar harcadık, diğerleri çıkmadıydı. Çok sıkıntılı ve çok saçma. Beğenmiyorum böyle şeyleri. Bu arada gece 3'te gene bir tane gelecekmiş. Bir YouTuber var sürekli yapıyor Barış abi demiş. Ne anlamadım.
Parçacıkla alırım kardeşim rahat.
Abi senin video çekin hangisi gülüyor ben anlamıyorum.
İki kişi hemen oyun başı harcadık ama daha vardır diye düşün gördüm seni. Ya bot bir saniye. Bot bir saniye şunu öldüreyim. Ya ne he he sık sık he. Allah'ım yarabbim şu botla uğraştığım kadar yemin ediyorum kendimle uğraşsaydım şu anda David Beckham gibiydim ya. Bir Beckham'a zaten öyleyim ama. <laughs>
Sinirim bozuldu.
Ne he he sık sık he. Allah'ım yarabbim botla uğraştığım kadar yemin Ediyorum kendimle uğraşsaydım şu anda David Beckham gibiydim ya.
Tuttu. Allah tuttu.
Bir Beckham'a zaten öyleyim ama.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Bayağı komik, çok üst düzey bir espri.
Çok çok güzel.
Var.
Çok güzel.
Bu çok güzel oldu. Bak direkt alacaksın abi. Yılanın başını böyle küçükken ezeceksin.
Hadi ama bitirelim şunu.
Çok çok iyi.
Sakın aklından bile geçirme.
Abi One Man Squad oynayasım geldi ama neyse hadi.
İsmimi beğenmedin mi?
Güzel isim, tamam, çok güzel isim. En güzel isim senin aslında, tamam mı? Mükemmel ya. Hücumun olsa ismini Asya yapacağım. Diğerini de Avrupa yapacağım. Sonra birbirinden ayıracağım. Asya ve Avrupa.
Harbiden bunlar oluyor mu bu aralar? Ben <laughs> inanamıyorum yani. Nasıl yani? Şunu bir daha dinleyebilir miyim?
En güzel isim senin aslında, tamam mı? Mükemmel ya. Hücumun olsa ismini Asya yapacağım. Diğerini de Avrupa yapacağım. Sonra birbirinden ayıracağım. Asya ve Avrupa.
At şunu ya.
Ya abi şu anda senden soğutan bir espri yaptın, helal olsun yani.
Şerefsiz, Soğutan bir espri.
ben sana da.
Yiğiso nereden öğrendi bu espriyi? Yiğit'in leveli değil bu. Buna herkes hakim değil mi burada? Çok garip.
Değil oğlum bu. Mükemmel Bir espri.
çalışmış. Çok iyi.
Ben gidiyorum abi.
çok iyi bu arada.
Godzilla ağzımıza sıçacak bizim Geldi lan.
Hem Derik'i çok iyi hem de Yiğit'in çok iyi. Helal olsun.
Oğlum geldi.
Bir behıma. Ya çok iyi.
Aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Abicim Wolf Team oynuyorum.
Ya.
Al lan bunu. Aa ölmedi.
Ne?
Bunu aldım ben. Aldım ben, git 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 devam et. Oha, bana tava fırlattı.
Olur olur, yeriz yeriz.
<laughs> Yeriz yeriz.
Neredesin? Direkt diğer fişek nereye düştü? O ne oğlum, o ne?
Vurdum adamı, gel gel.
Tamam gel. Gel sen bize gel. Bize gir. Şu bir adamı vur, bize gir. Vur adamı. Vur lan oğlum. Tam bize bir lan adamı vursan bile can.
Git git.
Gerizekalı.
Örümcek. Korktun mu? Hani vardı ya örümcek.
Aa.
Oğlum gacı oğlum çıktıydım ya. Nasıl sanıyorsun
Arkadaşlar.
Gacı var oğlum zaten takımda, görmüyor musun?
Gacı vardı oğlum. Sen bunu yem etmezsin bana. Öyle bir izlenim aldım senden Ryzan.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha söyle.
Bir araba, bir arabana bakarım.
Yar.
Tövbe estağfurullah. Yeni nesil. Ne yapıyor? Harbiden şurada var ya.
Oha!
Bak bak. Falsolu fırlatıyor ya arkamdan. Falsolu fırlatıyor ya.
Godzilla alacağım ben. Böyle pusarak mı?
Abi saymıyorum ya. Pink var ya.
Naruto'nun harbiden o gün pingi vardı ha.
Geliyor. Caner.
Oğlum adam in bin yaparak beni vuruyor. Ağzına sıçayım adam. Aaaa!
O ne lan? Gerçekten çok iyi yapıyor bu.
Nasıl yani?
Aslı yaş kaç lan?
Mira da 15 yaşında.
Aslı yaş kaç lan?
Mira da 15 yaşında.
Mira da 15 yaşında. İkiniz de 15 yaşında mısınız?
Evet.
Mira yalan söylüyor de. Ben 15 değilim de. Doğru mu söylüyor? Doğru mu söylüyor? Cevap ver kız.
Ay 15 yaşındayız da niye bu kadar şeysin? Enerji nereden geliyor?
Allah belanı vermesin.
Adam
15 yaşında çıkar yapayım. Böyle işin tamam. Kim böyle şey?
Oğlum bunu var ya çocuk polis alacak abi gün. Harbiden.
Selamünaleyküm. Loading ekranında kaldı o herhalde. Böyle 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 donup dönüp durdu. Şöyle devam edelim, inelim aşağıya doğru. Oğlum Sinan Yaşar az önce bayramımızı kutlamadı mı ya? Aa! Oğlum az önce bayramı kutladık ya. Bayram değil.
Ben bu muhabbeti biliyorum ha bu arada. Bu adamla lobiye girme olayında gerçekten adamın tekrardan azgın bayanı eklesin.
Edelim, inelim aşağıya doğru. Oğlum Sinan Yaşar az önce bayramımızı kutlamadı mı ya?
Azgın bayan.
Aa! Oğlum az önce bayramı kutladık ya. Bayram değil.
Azgın bayanı. Harbiden azgın bayanıymış bu arada. Neyse Avrupa birincisisin kardeşim.
Evet arkadaşlar, bayramda da 7/24 çalışan Sinan kardeşimize buradan kocaman sevgiler olsun.
Buradan da bütün gün 24 saat PUBG Mobile oynayıp Avrupa birincisi olan koca yürekli Doh kardeşimi tebrik ediyorum. Gayet güzel.
İnşallah.
İnşallah.
İyi bayramlar.
Allah'ım Allah'ım. Bu ver oğlum. Niye yapmışlar? Bak, ağır mıymış o?
Ananı.
Bak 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 nasıl etkilendiriyorum.
Tamam.
Ne oluyor? Ses var. Hareketi gördün mü Kemist?
Kaç UC?
Hareketi gördün mü Kemist?
Kaç UC'n var senin? Alo. Bir dakika dur. Sesim gelmiyor mu? Oğlum bir dakika, benim sesim geliyor mu gelmiyor mu acaba ya? Ben çok merak ettim. Sesim gelmiyor mu?
Çocuğun iki baksan mezarcı time.
Şu anda. Gelmiyorsa çok kötü olur. Sabahtan beri video...
Avrupa birincisini lobi dışına atan mezarcı time'a da buradan yazıklar olsun arkadaşlar. Avrupa birincisini atmak alfa bir hareket.
Oğlum benim sesim gelmiyor mu acaba? Alo.
Benim elimden geldiği kadarıyla geride oynadım anasını satayım. Oyunun ortasında oyunun lan kes pusuyorsunuz abi. <laughs>
Baga mı girmiş o?
It was at this moment that he knew he fucked up.
Ölüyor galiba değil mi?
Azerbaycan'daki olan kardeşlerimize de Ramazan bayramı kutlu mübarek kutlu olsun. Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar olsun. Türkiye'den de Azerbaycan'a selamlar olsun. Yorumlarda artık Allah oruç
Ekranda ne var? Arkadaşlar. Çakma Baro Avrupa birinci oldu, bu kadar konuşulmadı. Yani tanımıyorum ve o insanlar istediği zaman kasıp bütün gün oyununu oynayıp bütün gün PUBG Mobile'de arkadaşları bot salıp rank kasılabiliyor. Ekranda Çakma Barışçı ya da bir kardeşimiz yok. Avrupa birincisi var. Anladın mı? Bu bir legend kardeşim. Yeni bir efsane. Gerçek bir efsane. Böyle bir adam. Avrupa birincisine biat edin kardeşim. Ben biat ediyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntım yok. Doğa söyleyeceğim. Şu Avrupa birincisini biraz daha devam ettirsin. Benim dikimi koyduracağım. Bak yaptıracağım bunu. Siz merak etmeyin. Hep normal oyuncular yapıyordu ya. Bu sefer öyle yaptıracağım. Diyeceğim ki yap oğlum yap. Ya devam kardeşim vur.
Tutanların orucunu kabul etsin, görmeyeceğiz. O zaman bugünkü yorumlarda bayramımız mübarek, bu bayramımız kutlu olsun mesajları göreceğiz arkadaşlar. Bugünkü yorumlarda bu şekilde.
Bu salak bunu triggerladı ha. Ben söylüyorum.
Ramazan bayramımız da kutlu olsun. Ramazan bayramımız da mübarek olsun. Ramazan bayramında Azerbaycan'a da selam olsun. Geri gelsin, geri bize seksin, geri bize de kutlu olsun. Her şey dahil olsun, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Akşamki videomuzda
Ne?
Dinozor sizi çıkarttı.
ne yapıyor? Bu mal mısın ya?
Godzilla cosplay.
Akşamki videomuzda
Ne?
Dinozor sizi çıkarttı.
ne yapıyor? Bu mal harbiden ya. Bunlar ağır sıkıntılar var ha.
Godzilla cosplay. Garan for win.
Harbiden. Güzel olur aslında var ya.
Yap bakayım bir Sasuke Godzilla sesi yap bir.
Bunlar ağır sıkıntılı çocuklar.
Wow.
Vaa.
Konk yap bir de. Sasuke konk yap bakayım bir de.
Konk yap bir de.
Onu bilmiyorum abi.
Maymun maymun.
Seversin maymun. Yeis abin, Yeis abin.
Yap bakayım. Ha Yeis gerçi.
Ha.
Yap bakayım. <laughs> Her isteyen yapabileceğini gösterdi aynı şekilde bir bardak çay yeteneği yazdığı gibi.
Başka ne varmış? 17 yaş azgın eklesi. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar bayramda yapmayın ya.
İyi bayramlar.
Kaç. Kaç kaç kaç, silahımız yok. Kaç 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 kaç.
Bu ne şimdi? Bu ne şimdi abi?
Aa! Üstten yengeç beni kovalıyor.
Oğlum bu ne?
Bırak beni. Ananı beni kovalıyor.
Temiz kendine çok iyi bak kardeşim.
Allah'ım yardım et.
Adam var Kemis burada.
Abi yengeç seni kovalıyor. Arkana bak, arkana bak, arkana.
Salak. Salak yemin ediyorum. Güzel.